Tabii ki insanların kaderi gibi toplumların, milletlerin de kaderi vardır. Çünkü o toplumlar ve milletler insanlardan müteşekkil. Milletlerin de bir kaderi vardır. İnşallah Türk milletinin bu makus talihi yenilecektir. Dünya siyasetinde hak ettiği pozisyona ulaşacaktır. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, basınımızın değerli mensupları. Dün maalesef ki bir şehidimizi defnettik. Arkadaşlarım konuşunca uzun sürmesin, şehit cenazesine katılacağız diye ben söz almamıştım. Allah kimseye evlat acısı yaşatmasın. Tabii ki coğrafyaların vatan olması için elbette ki kan dökülecektir. Ancak Türkiye'nin bin dokuz yüz seksen dört Eruh baskınından bu yana yaşamış olduğu kırk bir yıllık terör olayları toplumu gerçekten germeye başladı, yorulmaya başladı ve hanelerimize hala daha ateş düşüyor. Dolayısıyla kırk bir yıldır yürütülen askeri ya da terörle mücadele yöntemlerinin hepsi denendi. Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Beyefendi'nin terörsüz Türkiye hayalini gerçek, gerçekleştirmek adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yirmi iki Ekim iki bin yirmi dört tarihinde yapmış olduğu konuşmayla başlayan terörsüz Türkiye çalışmaları belirli bir ivme kazandı. Tabii ki ateş düştüğü yeri yakıyor. Başında da söyledim, Allah kimseye evlat acısı yaşatmasın. İmtihanların gerçekten en zoru. Artık dünyadaki yeni düzen oluşumu ve Türkiye'mizin etrafında oluşan ateş çemberi Türkiye'nin büyümesini, gelişmesini ve uluslararası arenadaki saygınlığını ihlal eder hale gelmişti. Ancak Türk Hariciyesi'nin, dışişlerinin yapmış olduğu olumlu politikalar neticesinde hem terörü destekleyen uluslararası güçlerin hem de terörün maşası olarak sahada faaliyet gösteren güçlerin izale edilmesi gerekiyordu. Tabii ki bu sadece Türkiye'nin içiyle alakalı değil. Bunu tenkit edenler işte Türkiye'de terör kalmadı.
Siz ne girişiminde bulunuyorsunuz diyorlar. Söz konusu girişimler özellikle Irak ve Suriye üzerindeki emperyal oyunların bozulmasına yöneliktir. Sayın Genel Başkanımız da siyaseten zarar göreceğini bile bile bu riski göze almıştır. Dolayısıyla inşallah bütün siyasi partilerin buna destek vermesi gerektiği kanaatindeyim. Günübirlik siyasi kazançlar uğruna olayı saptırma, olayın öncülüğünü yapan Sayın Genel Başkanımızı ve buna bağlı olarak Milliyetçi Hareket Partisi'ni suçlama girişimlerini şiddetle telin ediyorum. Yapılan iyi niyetli bir şeydir. Elbette ki Osmanlı döneminde de buna benzer isyanlar olmuştur. Cumhuriyet döneminde de olmuştur. Fakat biz birlik ve beraberlik içerisinde olduğumuz için şimdiye kadar bu bastırılmış ya da susturulmuştur. Ancak artık kırk bir yıldır Türkiye'nin kanını emen bu terör örgütünün ortadan kalkması gerekmektedir. Bu sebeple günübirlik siyaset peşinde koşan partilere bir uyarı olsun bu. Siz de destek verin. Topyekun bunun karşısında durursak galip gelebiliriz, işi sonlandırabiliriz, sonuca ulaşabiliriz, başarabiliriz. Bu sebeple bölgede prestiji artan bölgesel güç olduğu bütün dünya tarafından kabul edilmiş olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin daha büyük hedeflere ulaşması gerekmektedir. Dünya Türklüğünün birleşmesi gerekmektedir. Türk Devletler Teşkilatı bunun için vardır. İnşallah Turan idealine gidecek yolun taşların önündeki engellerden biri de bu olduğundan dolayı bunun kalkması lazım. Ben meclisimizdeki bütün siyasi partilerin temsilcisi olan arkadaşlarıma da bir ricada bulunmak istiyorum. Kendi partilerine de bu noktada katkı sağlasınlar. İnşallah biz bir olursak, diri olursak Türk milleti olarak her şeyin üstesinden geliriz. İnşallah dün defnettiğimiz şehidimiz Önder Özen son şehidimiz olsun.